Tekrardan merhaba sevgili çocuklar, öğrencilerim ve büyükler, küçükler, yaşlılar, teyzeler, amcalar, abiler, ablalar, herkese merhaba. Ee, bugün artık e, teori olarak, konu olarak son konumuza geçiyoruz. Piyon oyun sonunda anlatacağım. Tabii ki de daha birçok konu var ama bunlar çok ileri konular olduğu için biraz daha sindirilmesi gerekiyor. Bunları bu şekilde bir sindirelim. Videoları gerekirse baştan bir daha izleyelim. Ee, anlamadığımız konuları bir daha izleyelim. Daha sonra da e, satranç oynayarak kendimizi geliştirelim. E, bundan sonrası çünkü artık biraz daha zor videolar ve biraz daha e, bu şekilde amatör değil, ayrıntılı bir şekilde çekilmesi gereken videolar. Onları o şekilde çekeceğim. O yüzden birazcık zamanım alacak. Bugün piyon oyun sonuyla başlayalım. Bir tane piyonumuz kaldığı zaman bunu nasıl vezire çıkabiliriz? Ya da tam tersi, eğer bir rakibimizin bir tane piyonu kaldıysa, bizim hiç piyonumuz yoksa onu nasıl engelleyebiliriz? Onun sorusunun cevabını vereceğiz. İkisini birlikte anlatacağım. Öncelikle piyonu sürerek başlayalım. Piyonu sürdü. Tabii ki de şah da piyona yaklaşacak. E tabii şahla piyonu korumaya gideceğiz. O piyona yaklaştı. Biz de piyonumuza yaklaştık, koruduk ve o da buraya geldi. Şimdi hamle sırası beyazda. Beyazlar piyonu oynayamıyor. Şahla hamle yapacak. Şahı buraya, buraya ya da buraya oynayamayız. Çünkü piyonu kaybederiz, değil mi? Buraya oynarsak şah mesela yer. O yüzden ya sağa ya sola, yani ya E üç karesine ya C üç karesine oynayacağız. Dikkat! Diyelim ki E üç karesine oynadık. Burada çok önemli bir konu var çocuklar. Çok iyi dinlemeniz lazım. Siyah şahın şuraya şu anda nereye gideceği çok önemli. Satrançta opozisyon diye bir şeyden bahsetmiştik, değil mi? Hemen bir opozisyona, bunu aklımıza tutalım. Tamam. Hemen bir opozisyona bakalım. Neydi opozisyon? Opozisyon şahların karşılıklı arasına bir kare gelecek şekilde gelmesi veya ön öne gelmesi veya diğer yana gelmesi veya arka arkaya gelmesi. Yani şahların arasında en az bir boşluk kalacak şekilde ön ön, arka arka veya yan yana, sağlı sollu yan yana gelmelerine biz opozisyon diyoruz. Peki çapraz olur mu? Bu şekilde opozisyon olur mu? Hayır, olmaz. Biz opozisyon ne diyormuşuz? Şahların yan yana, ön öne ya da arka arkaya aralarında bir kare boşluk olacak şekilde gelmelerine biz opozisyon diyoruz. Peki az önce konumumuza geri dönelim. Şu şekildeydi konum, pardon, şu şekildeydi. Hamle sırası beyazlarda değil siyahlardaydı, değil mi? Evet, hamle sırası siyahlarda. Dikkat! Bu kuralda, bu oyun sonunda, piyon oyun sonunda opozisyona ilk kim gelirse o kazanır çocuklar. Çok önemli. Mesela eğer şah buraya oynarsa beyazlar buraya gelip opozisyon yapmayacak mı? Yapacaklar, değil mi? E peki o zaman siz siyah şahın yerinde olsanız buraya mı oynarsınız? Hayır, rakibiniz opozisyon yapacak. Bir tane geri oynayacaksınız. Bakın, bir tane geri oynadığı zaman rakibiniz opozisyon yapamıyor. Şimdi piyonu süremez çünkü yerim. Değil mi? Piyonu oynamayacak. Mecbur şahı oynayacak. Şimdi dikkat. E siz opozisyon yaptınız.
Gördünüz mü? Ve rakip şah çekti. Buraya geldiniz. Buraya geldi. Dikkat. Dikkat. Size de soralım. Şimdi şahla bir hamle yapacaksınız. Şah sağa sola gidemiyor çünkü piyon var. Ee, şah aşağı çapraz, siyah şah aşağı çaprazlara da gidemiyor. Çünkü şah şahı sevmez. Mecbur yukarıdaki üç kareden bir tanesi gidecek. Yani ya buraya, ya buraya, ya buraya gidecek. Peki hangisine gitmek en mantıklı? Dikkat. Burada bir tane cevap var. Dikkat. Eğer şahınızı buraya alırsanız rakip opozisyon yapar. İlk önce opozisyon yapar. Ya da buraya alırsanız hop opozisyon yapar. Olmaz değil mi? O yüzden ne yapacaksınız? Bir tane geri oynayacaksınız. O oynasın. Mesela o geldi buraya oynadı. Hop siz opozisyon yapacaksınız. Ya da o buraya oynadı, opozisyon yapacaksınız. Ya da diyebilirsiniz ki ya öğretmenim oraya oyna-, oynamak zorunda değil ki. Buraya geldi. Ne yapacağım? Bu opozisyon mu yapacağım? Hayır. Eski yerine alacaksın şahını. Piyonun önünü tıkayacaksın. İşte bu kadar basit. Anladık? Hadi devam edelim. O pozisyon yaptınız. Şah çektik. Geldiniz. Geldi. Dikkat. Nereye oynayacağız? Sağ çapraz oynarsak o o pozisyon yapar, olmaz. Sol çapraz oynarsak o o pozisyon yapar, yine olmaz. O zaman bir tane arkaya oynayacaksınız. Şah oynayacak. O pozisyon yapacaksınız. Şah çekecek. Buraya geleceksiniz. Buraya gelmek zorunda ve pat oyun. Oyunu kurtardınız. Siyahlar berabere yaptılar oyunu. Değil mi? Çünkü ilk biz o pozisyona geldik. Unutmayın, ilk kim o pozisyona gelirse o kazanır. Peki siyahlar hata yapsın. Değil mi? Bir de hatasını görelim ya. Siyahlar hata yapsın ve o pozisyona gel gelmesin. Bakalım ne oluyor? O pozisyona gelmeyince ne oluyor bakalım. Oynadık. Pardon, ikili oynayalım. Şah yaklaştı. Şah geldi. Şah yaklaştı. Şah geldi. Şah yaklaştı. Dikkat. Şimdi şahımı oynadım buraya. O pozisyona gelmemek için ne yapıyordu? Geriye oynuyordu değil mi? Bu şekilde oynuyor. Ama şah buraya geldi. Hop, beyazlar o pozisyon yaptı. Şah buraya geldi. Şah çektim. Ve şah bu sefer yine buraya geldi. Hop, ben o pozisyon yaptım. Bakın bu sefer beyaz o pozisyon yapıyor. Siyah değil. Az önce siyah ilk o pozisyon yaptı. Doğru oynadı. Ve bu şekilde oyunu berabere getirebildi. Ama bu sefer siyahlar yanlış oynuyor. Dikkat. Şah buraya kaçtı. Piyon geldi buraya. Opozisyon. Bak ben o pozisyon yapıyorum. Evet. Beyaz o pozisyon yapıyor. Şah buraya geldi. Piyon sürüşü ve rakip şah. Siyah şah mecburen buraya gelecek. Şah oynayacağım. Şah oynayacak. Vezire çıkacağım. Ve tek vezir matıyla oyunu kazanacağım. Gördük mü? Anlaşıldı mı? Dikkat! Neymiş? Tek piyon oyun sonunda. Eğer, eğer mesela biz diyelim ki beyazız. Mesela biz beyazız diyelim ki. Şunu söyleyebiliriz. Eğer biz beyazsak çocuklar, rakibiniz hata yapmazsa oyun beraberedir zaten. Rakibinizin hata yapması lazım. Rakibiniz hata yapmazsa oyun berabere.
Ama biz bu dersi biraz da niye anlatıyoruz? Rakibiniz hata yaparsa ne yapacaksınız? Bunu ilk siz o pozisyona girmeniz lazım. Bir de niye anlatıyoruz bu dersi? Eğer siz mesela bu konumda siyah olursanız, rakibinizin bir piyonu olursa nasıl oynayacaksınız? İlk o pozisyona sen girmen lazım. Kural bu ya. İlk o pozisyona sen gir. Tamam, anlaştık mı? Bir de bir şey daha göstereyim hazır buradayken. Ee, kolay bir konu o yüzden. Şöyle yapalım, hamle beyaz olsun. Dikkat. Diyelim ki sizin, siz beyazsınız. İki tane piyonunuz var. Biri sağda, biri solda. Ve rakibin bir tane şahı kalmış. Bu oyun nasıl kazanılır? Çok basit. Çok çok basit. Ne yapacaksınız? Bir, bir piyonu süreceksiniz. Şah geliyor. Diğer piyonu süreceksiniz. Şah nereye giderse tam tersteki piyonu. Şah buraya giderse bu piyonu süreceksiniz. Şah buraya gitti. Yesin onu ya. Bak yesin yesin, afiyet olsun yesin. Hop vezire çıktım zaten. Tek vezir matını bilmiyor muyum? Rakip şahın L'sine geleceğim değil mi? Diyelim ki şah buraya oynadı. Rakip şahın L'sine şu an gelebiliyor muyum? Hayır. O zaman şöyle bir çizgi çekeyim. Rakip şahın L'sine geleceğim. Şah buraya geldi. Hop L'sine geldim. Şimdi şah nereye giderse oraya gideceğim. Gitti. Devam. Gitti. Devam. Köşeye bastı. Alarm düğmesi çaldı. Vezir oynamıyorum. Şah'tan yardım istiyorum. Oynadı ve tek hamlede mat yaptım. Oyunu bitirdim. Gördük mü? İşte bu şekilde çocuklar, ne diyoruz? Tek piyon oyun sonunda eğer rakibimizin piyonu varsa ve bizim piyonumuz yoksa mutlaka rakibin o pozisyonuna ilk biz gelmeye çalışacağız. Ya da tek piyon bizde var. Rakibimizin hiçbir piyonu yoksa rakibimizin o pozisyonuna ilk önce bizim gelmemiz lazım. Bir piyon solda, bir piyon sağda, iki tane beyaz piyonumuz varsa bir birini sürüyoruz, bir birini. Şah hangi piyona yaklaşırsa biz diğer piyonu sürüyoruz ve bu şekilde oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlarınıza bu video linklerini göndermeyi unutmayın. Kanala abone yapabilirsiniz. Videoları beğendirebilirsiniz. İzletebilirsiniz. Unutmayın, abiniz, ablanız, anneniz, babanız eğer satranç bilmiyorsa, hep söylüyorsunuz çünkü satranç bilmiyorlar biz kimle oynayacağız diye. Bu videoları izletip onlara da satranç öğretebilirsiniz ve birbirinize rakip olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.